Zeki bir kadın kendini aşçı kılığına sokarak büyük bir oyun oynadı. Çorbanın içine sessizce üç damla müshil damlattı ve bu çorba doğrudan Yıldız Anna'nın tabağına gitti. Anna çorbayı içer içmez durumu kötüleşmeye başladı. Diğer yandan ekibin bazı üyeleri tuvalette pusuya yatmıştı. Özellikle üç kapıyı içeriden kilitlemişlerdi. Sadece son kapı açıktı. Anna kendini kötü hisseder hissetmez kusma isteğini bastırdı ve tuvalete doğru koştu. Ama orada kendisi için kurulmuş bir tuzaktan haberi yoktu. Dışarıda korumaları da kendi ekip arkadaşları tarafından bir bahaneyle oyalandı. Tuvaletin içinde şimdi Nora vardı. Dışarı çıkıp gerginmiş gibi davranmaya başladı. Ama gerçekte özel aletlerini kullanarak Anna'nın boynundaki bir milyar rupi değerindeki elmas kolyeyi ustalıkla çıkarmıştı. Hem de kimse fark etmeden. Ama asıl soygun daha yeni başlıyordu. Kolyeyi dışarı çıkarmak için Nora onu bir garsonun taşıdığı tabakta gizledi. Diğer tarafta Neha bulaşıkçı kılığına girmişti. Kolyeyi hızla cebine koydu. Sonra tuvalete koştu, kapıyı kilitledi ve elması etkisiz hale getirmek için önceden hazırlanmış özel masayı açtı. Artık sadece on dakikası vardı. Bu sürede kolyeyi yedi parçaya ayırıp ekip üyelerine dağıtması gerekiyordu. Ama büyük bir tehlike vardı. Eğer yakalanırsa doğrudan hapse gidecekti. Artık korumalar elmasın kaybolduğunu fark etmişti. Tüm mekan kilitlendi. Herkes aranıyordu. Ama kim bilebilirdi ki hırsızlar ekibi birkaç adım öndeydi. Oradaki diğer altın ve gümüş takılara da göz dikmişlerdi. Bu çete bu soygun için tam sekiz yıldır hazırlanıyordu. Güvenlik kameralarını devre dışı bırakmak için önceden çekilmiş fotoğraflar kullandılar. Bir hırsız çelik iskeletin üzerinden tırmanarak lazerleri ve alarm sistemlerini ustalıkla atlattı. Putların üzerindeki gerçek takıları sahte olanlarla değiştirdi. Tüm çalınan takılar bir karton kutuya kondu ve üzeri mutfak atıklarıyla örtüldü. Böylece bir çöp kamyonuyla mekandan çıkarılabilecekti. Bu sırada Neha hala elmas kolyeyi tekrar birleştirememişti. Sonra korumalar oraya geldi ve ekip hemen sahte kolyeyi suya attı. Kolyenin Anna'nın evinden yanlışlıkla düşüp bulunduğunu söylediler. Ortam biraz sakinleşince Neha gerçek kolyeyi tekrar birleştirdi ve bu kez garson kılığına girmiş olan Nora'ya teslim etti. Sonra garson kimliğini kullanarak elmasın yedi parçasını farklı ekip üyelerine verdi. Artık herkes mekandan çıkmıştı. Bazılarının kulağında küpe, bazılarının boynunda kolye, bazılarının bileğinde bilezik vardı. Hiç kimse şüphelenmedi. Daha sonra sahte kolye kuyumcuya iade edildiğinde kuyumcu bunun gerçek olmadığını fark etti. bir milyar değerindeki ışıltılı elmas artık sadece parlayan bir taklitti.